Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Sprunki aşama üçteyiz, yani seviye üçteyiz demek oluyor. Hadi bir bakalım ne olmuş bunlara. Ne yapıyor lan bu? Bu ne oğlum ya? Sallıyor. Kafanı niye sallıyor? Neyse. Ay! Robotun ağzına bakın lan. Ağaç kakan mı oldun lan? Göbeğini sallıyor şerefsiz. Kedi olmuş lan. Kafana çene gitmiş. Kırmızı hala. Yine mi reklam ya? Daha geçen sene oldu bu. Ya seni siktir ya. Of of. Hı. Neyse. Oblik. Bana evet mi demek istiyorsun? Kulağıma söyle. <laughs> Evet diyor. Neyse. Ne olmuş lan buna? Kulağının yarısı gitmiş. <gasps> Bütün ağzına sokmuşlar. Hastaneye götüreceğim seni. Merak etme kuzum, tamam mı? Lan! Güresan olmuş. Gözü büyük. Bu ne olmuş lan? Sallama lan etrafta. Keltoş bebek. Bütün olsun. Siyah olmuş kıpkırmızı. Ağzını niye açmış bu? Siktir ya. Siktir siktir. Bak siktir sik. Niye çıkamıyorum lan? Allah, burada sıkıştım. Heh.
Siktir. Bu ne? Ağzına bağlamışlar. Televizyona bir bakayım. Ben de bilgisayar diyecektim. Oğlum kırmışsınız lan. Terbiyesizler. Kedi silah saklığında bir de kılıç. Ne oluyor oğlum? Hey. Bunu koysak, e, bunu üstüne koysak, hepsi yaramıyor. Bu lakam olmuş ya. Evet. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bak.